Bıktım buradan. Bu hastaneden. Böyle, böyle beklemekten, korkmaktan.
Ben de.
Bazen rüyamda yine bir hastanedeyim böyle. Amerika'da ama bu sefer.
Amerika mı?
Bizim Mesut yatıyor içeride. Seninle böyle oturmuşuz. Yine en iyi yaptığımız şeyi yapıyoruz. Bekliyoruz.
Ah benim kardeşim be. Başında bile bekleyemedik. Öyle uzaklarda.
Cins köpekler gibi. Onlar da öyle yaparmış eskiden. Öleceğini anlayınca evinden uzaklaşıp kaybolurmuş. O halini, ölüsünü göstermemek, üzmemek için sahibini.
Tam bizim odunluk hareket.
Deme öyle deme. Daha yaşıyor Allah'a şükür. Ona ne kadar yaşamak denirse.
Keşke yer değiştirebilseydik. O kalksa ben yatsam, görmesem bugünleri. İçeride torunum nefes alamazken ben böyle burada baston yutmuş gibi oturup, nefes alıp verip, kalkıp yürüyüp, oturup. Alsınlar işte benden. Ben ne yapacağım ki bundan sonra? Ne işime yarayacak bu ciğer? Alsınlar. Efem yaşasın sadece o.
Ah bir olsa o dediğim baba.
Kimlere nelerimizi verebilirdik? Geri getirebilmek için baba.
Çocuk dayanıyor içeride. Sen de dayanacaksın. Aynı böyle söylerdin bizi biliyorsun değil mi?
Çıkar mıyız buradan sence ha? Geçer mi bu da? Sapasağlam alabilir miyiz çocuğumuzu? Kaldırabilir miyiz yattığı yerden?
Hepsini yaparız Allah'ın izniyle baba.
Biz yapamazsak kimse yapamaz.
Rıza Baba odada.
Allah Allah. Ne yapıyor ki bu saatte?
Hadi soralım. Hem selam vermesi olmaz.
Hadi girek.
Sakin.
Tamam sen önden git.
Rıza Baba.
Gelin, gelin çocuklar, gelin.
Selam Rıza Baba.
Nasılsınız müdürüm?
Ben iyiyim de. Siz niye buradasınız? Acil bir durum mu var?
Yo hiçbir şey yok müdürüm. Biz sizi yalnız görünce bir uğrayalım dedik yanınıza.
Anladım. Merak edecek bir şey yok çocuklar, iyiyim. Biraz kafamı toplamaya geldim.
Ama sanırım siz kafamı açmaya geldiniz ha?
Biz sizi merak ettik müdürüm.
Anlıyorum. İyi yapmışsınız, sağ olun. Ama gördüğünüz gibi iyiyim ve yalnız kalmak istiyorum çocuklar.
Ben anladım Rıza Baba. Arkadaşlar tatlı tatlı kovulmadan biz en iyisi kendimiz gidelim.
Aynen. İyi geceler müdürüm.
İyi geceler baba.
İyi geceler müdürüm.
İyi geceler, iyi geceler. Size de, size de.
Hadi hadi hadi.
Ah Rıza. En son ne zaman güzel bir uyku çektin şöyle ha? Hmm.